Merhaba arkadaşlar. Bugün yine karakterimle bir tane video çekmek istiyorum. Yine bugün çekeceğim yine Roblox videosunu gönderdim ya. Yine aynı gün. Şimdi başlayalım mı? Başlayalım. O da yüklenmedi bu arada. Size buradan istiyorum. Çünkü ben bu oynamayı biliyorum çocuklar. Ya reklam başladı çocuklar. Sizi durdurmak zorundayım. Şimdi buradan bir şey gelmiş bize. Ve bunu arkadaşlar çıkıyorum ben. Ah. Çok neden parti yapıyorlar? Bir kardeşim gelmiş. Partiyi zamanları yetmiyor ya kardeşim. O yüzden yapıyorlar. Onu biz de biliyoruz ama arkadaşlar biliyoruz. Göstereyim size. Bunlar çok önemli. Şimdi başka tane oluyor. Yani ama bunu nasıl aldım? Buradaki paralar hesabımıza yatırılmıyor. Oyundaki hesabımıza yatırılıyor. Sizi kandırmışlar yani. Bir kardeşimiz demiş ki ben nereden biliyordun abla? Abla demişler. Arkadaş demiş. Azıcık susabiliriz. Şimdi demiş ki şey demiş. Sadece bizim falan demişler. Şaka yaptım ben daha minnak çocuk yani. Bu arada benim en sevdiğim arkadaşım Elvin'e çok mutluluklar diliyorum. Çok seviyorum. Ve o da bana sevgiyi anladılar. Çok mutlu oldum. Senin sayende. Şimdi yine başlıyoruz. Biraz kötü oynadım ama iyi oynayacağım. Ben özür diliyorum size. Tamam çocuklar. Oo, az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Ölmem gösteren çıktı verem. Bana para önemli değil. Ben bunları öğreneceğim.
Hoppala. Bu sefer bir oynamaya çalışacağım. Oynayamazsam da işte. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonunda da diyeceğim de boş ver. Sonra diyeceğim unutursunuz diye arkadaşlar. Ama benim yeni kanalım olduğu için bu kanal, yani yeni kanalım demeyeyim de 20. kanalım olabilir ama yeni kanal ismini gizlice tutuyorum size. Öğretmenim teyze benim annem babam değil. Servisçiler. Elvin. Tamam mı? Kanka. Okulda biz kaz yapıyoruz. Elvin arkadaşımla. O yüzden çok seviyorum. Buradan ona mutluluklar diliyorum ve canım Elvin kankam. Benim diyorum. Elvin kanki. Çok güzel olmadı mı? Elvin kanki. Yani arkadaşım. Ben seni çok pazartesi gününe kadar ben seni çok özleyeceğim Elvin kanka ya. Pazartesi günü söyleyeceğim herkese de. Yani sen söyleme. Yalana söyleyebilirsin. En yakın arkadaşlarına söyle. Tamam mı? Elvin. En yakın arkadaşlarına söyle yani. Ama Esma'ya da söyleyeceksin, tamam.
Bizim de alaca bir ölçü var yani. Fazla alırsanız zarar Yani
Ben bununla devam edeceğim Roblox'la yani. Bunu alabilirim. Yapmış. O yüzden hiç olmaz. Tamam.
Devam edip kaçıyoruz. Robot sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen benim işçim değil. Abi bana dedi de. O çocuk bana da öğretti. Çok eğlenceliymiş ya. <laughs> La polis robot gel lan. Polis robot gel lan buraya. Gel. Ben seni çok özledim karakter. Ben çok hayranım karakterler. Sen de bu başkan yaptın biliyorsun. Bu ikinci başkansın sen de. Lütfen her gün seninle kazan. Mete ile alakası yok. Mete'yi boş ver. Mete'ye olay yaptık zaten biz. Tamam mı? Mete oyunumu bozuyor diye kızamaz. Üzülemezsin. Mete'nin seni istemiyorum. Yani alıştıracağız. Özür dilerim bu arada abimin var sesler geliyor. Özür dilerim herkese. Arkadaşlar ben de abimle konuşayım. Normal sesler çıkarmıyor. Video çekiyorum burada diyeyim. Arkadaşlar annem bana kızdı. Şimdi gizlilik yapacağım şimdi. Sizce yapmaya devam. Arkadaşlar ya. Ben aslında kaçırdım da. Var mı? Çok hastayım. Bir şey oldu. Annem de beni bu arada kötü haberim var. Babam hastanede yatıyor. Benim küçüğüm görsem benim babam senin olur ki. Sen mutlusun değil sana. Bu maçı da bitiririm. Bu video bitecek. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben şimdi buraya koyayım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala like atıp like abone olup olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.